Bolu Belediyesi'nde uzun zamandır beklenen kadın başkan yardımcısı sonunda belli oldu. Belediye Başkanı Tanju Özcan göreve gelir gelmez başkan yardımcılarından bir tanesinin kadın olacağını sık sık dile getirmişti. Herkesin merakla beklediği kadın belediye başkan yardımcısı Temizlik İşleri Müdür Vekili, Çevre Mühendisi ve İş Güvenliği Uzmanı Gülden Özaydın, Başkan Tanju Özcan tarafından belediye başkan yardımcısı olarak göreve atandı. Bolu Belediyesi'nden konuyla ilgili yapılan açıklamada Bolu Belediyesi Temizlik İşleri Müdür Vekili Gülden Özaydın, Bolu Belediye Başkan Yardımcılığı görevine getirilmiştir. Özaydın, Temizlik İşleri Müdürlüğü ve Veteriner İşleri Müdürlüğü'nden sorumlu başkan yardımcısı olarak görevini sürdürecektir ifadelerine yer verildi. Özaydın'ın göreve getirilmesiyle birlikte belediye başkan yardımcıları arasındaki görev dağılımları da belirlendi. Belediye Başkan Yardımcısı İsa Özcan, Zabıta Müdürlüğü, İşletme ve İştirakler Müdürlüğü, Muhtarlık İşleri Müdürlüğü, Belediye Başkan Yardımcısı Mansur Şen, İmar ve Şehircilik Müdürlüğü, İtfaiye Müdürlüğü, Yazı İşleri Müdürlüğü, İş Sağlığı ve Güvenliği Birimi, Belediye Başkan Yardımcısı Feridun Yılmaz, Fen İşleri Müdürlüğü, Destek Hizmetleri Müdürlüğü, Park ve Bahçeler Müdürlüğü, Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü, Atık Su Laboratuvar Birimi, Belediye Başkan Yardımcısı Rasim Özdemir, İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü, Halkla İlişkiler Müdürlüğü, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü ile Basın Yayın Birimi. Belediye Başkan Yardımcısı Gülden Özaydın ise Temizlik İşleri Müdürlüğü ve Veteriner İşleri Müdürlüğü.